Bir grup cennetlikler bir sabah namazında, böyle sabah serinliğinde, cennetin sabahında melekler gelecekler. Diyecekler ki siz hazırlanın, gidiyoruz. Nereye? Allah size bir mükafat verdi. Cenab-ı Hak size soruyor. Cennetten memnun musunuz? Memnun olmak mı ya Rabbi? Şuna bak, uçsuz bucaksız yemyeşil mis gibi her istediğimiz emrimize geliyor. Yorulmak yok, uyuklamak yok, acıkmak yok. Ey Allah'ım, biz bundan razı olmaz mıyız? Peki cennetinizi arttırayım mı? Cennet nimetlerini çoğaltayım mı? Daha ne var ki ya Rabbi? Allah soruyor, arttırsın mı? Rabbim biz mahcubuz, sen cömertsin vehhabsın. Dilersen arttırırsın. Biz utanıyoruz. Bu kadar iyilik etmedik ki biz. Onlar cennet arabalarına, atlarına binecekler ve yukarı doğru. Birbirinin içine geçmiş dedik ya, daireler şeklinde. Bir halka var böyle, bir halka var şöyle, onun içinde şöyle, onun içinde böyle. Birbirinin içine geçmiş. Yukarı doğru da sonsuz. Yükseldikçe nimetler artıyor. Bunları götürdüler. Bilmedikleri bir yere. Bir yere vardılar. O gün diyelim ki on beş milyar insan gelecek. Başka gün otuz milyar insan gelecek. Herkesin derece derece. Ayda bir defa gelenler olacak. Haftada bir defa gelenler olacak. Geldikleri yerde bir evin kapısından iki insan çıkacak. Nur yüzlü, böyle baktıkça doyamıyorsunuz. Onlar onu tanıyacaklar ama tanıyamıyorlar. O çıkan yaşlı ama cennette genç, en ihtiyar insan Adem babamız gelecek. Evlatlarım, ben babanız Adem, bu da anneniz Havva'dır diyecek. Hoş geldiniz. Adem peygamberin cennetine gireceğiz ki muhteşem bir şey. Akıllara zarar bir şey. Yani bizim cennetimizden memnunduk. Köşkler, saraylar, elmaslar, altınlar vardı ama bu daha muhteşem bir başka bir şey. Hazreti Adem kendine indirilen on sayfa kitabı okuyacak. Kendi sesinden. Hani şimdi biz böyle güzel hocalarımızdan Kur'an dinleyince nasıl seviniyoruz? Bir Bünyamin Topçuoğlu hocam okuyunca, bir Mehmet Bilir hocam okuyunca, efendim bir Ekrem Nalbant, bir Fatih Çollak hocam, az önce Celal hocam, ne güzel oluyor. Abdüssamet rahmetli gibi, Sıddık Minşavi, Mustafa İsmail, Allah rahmet eylesin ölenlere, İsmail Biçer hocamız gibi.
Adem babamız okuyacak kendi kitabını. O okudukça kalbimiz lezzetinden coşacak. Ya Rabbi bu ne tatlı bir şey. Bu ne güzel bir şey ya Rabbi. Adem peygamberimiz o kitabını okuduktan sonra bizimle sohbet edecek. Biz ne kadar kalabalık olursak olalım, babamızla hasbihal edeceğiz, görüşeceğiz. Sonra vakit dolacak. Hazreti Adem kendi cennetinden bize bir hediye verecek. Hani diş kirası diyoruz ya, işte bir vazo verecek misal. Veya efendim sehpanın üstüne bir süs. Bizim cennette onu bulmak mümkün değil. Muhteşem bir şey. Aklımız oynayacak. Aman ya Rabbi, alın. Bu sizin cennetinizde yoktur. Bunu babanızın hediyesi olarak, ilk babanızın hediyesi olarak saklayın. Benden size hatıra olsun. Onu alıp geleceğiz cennete. Nasıl mutlu olacağız? Peygamberimiz dedi ki, onlar gelince Allah dedi ki, Allah'ı cömert buldunuz mu? Vallahi ya Rabbi, biz bunu beklemiyorduk. Adem peygamberi görmek aklımızdan bile geçmezdi. Ne güzel oldu ya Rabbi. Allah'ım keşke dünyaya dönsek de bir daha yemesek, içmesek, hep sana secde etsek, hep ibadet etsek. Nasıl gafletle geçmiş. Sonra bir gün gelecek, melekler diyecek ki Allah size soruyor. Cennetten memnun musunuz? Memnunuz ya Rabbi. Peki nimetlerimi çoğaltayım mı? Verdiklerimi arttırayım mı? Ya Rabbi sen Vehhab'sın, sen bilirsin. Yüce kudret, yüce saltanat, mülk senin. Bineceğiz cennetin atlarına, arabalarına, bir yere gideceğiz. Hazreti İbrahim'in cennetine. İbrahim peygamberimizle tanışacağız. Sare annemizle görüşeceğiz. Biliyor musunuz? Buluğ çağına ermeden ölen çocukların cennette annesi ve babası Hazreti Sare ve İbrahim'dir. Annesi babası çocuğunu görmeye, ben çocuğumu ya Rabbi cennette ziyaret edip onu evime getireceğim dediğinde o İbrahim peygambere gidecek. Ben filan sene yaşadım, Türkiye'de yaşadım, çocuğum dört yaşında hastalandı, öldü, araba çarptı, öldü, Allah korusun ya Rabbi. Benim çocuğum günahsız öldü, burada mıdır benim evladım? Hazreti İbrahim bizim çocuğumuzu çağıracak. Buydu senin evladın diyecek. Cennette evladınızla buluşacaksınız. Küçük yaşta ölenler.
Onlar cennetin anne babası olacak İbrahim ve Sare. Sonra İbrahim Aleyhisselam kendine inen kitabı okuyacak. Gönlümüz Adem babamızın okuduğundan daha çok coşacak, daha çok lezzet alacak. Öyle bir ferahlayacağız, cennet, cennet olacak. Kardeşlerim, akşam olunca İbrahim peygamber Halil'dir biliyorsunuz. Allah'ım sofralarımıza Halil İbrahim bereketi ver diyoruz ya. İbrahim peygamber yanından ayrılırken her gelen ziyaretçiye kendi cennetinden bir hediye verecek. İbrahim peygamberin hatırasıyla döneceğiz. Bir daha acaba İbrahim'le görüşür müyüz? Belli değil. Belki on bin sene sonra gelecek sıra. Belki ibadetlerimiz o kadar az, günahlarımız o kadar çokmuş ki İbrahim peygamberi bütün cennet hayatında bir kere görenler olacak. Bin kere görenler olacak. Neleri kaybettiğimizi fark ediyor musunuz? Patırtıyla, gürültüyle, sporla, siyasetle, müzikle, eğlenceyle, efendim oyunla, oynaşla, haramla, günahla neleri kaybettiğimizi fark ediyor musunuz? Sahur dostlarım benim. Sahur soframızın güzel misafirleri, ablalarım, abilerim. Aman ha aman, İbrahim peygamberimizle sık sık görüşün. Zarar etmeyeceksiniz. Cennetimize geleceğiz geri. O cennet nere? Bizim cennet nere? Derece derece diyor ya Allah. Sonra Allah, memnun musunuz? Allah cömert mi? Vallahi cömert Allah. Sen çok cömertsin ya Rabbi. Biz bunu da beklemiyorduk. Sonra aynı şekilde Hazreti Davud'u, sonra Hazreti Musa'yı, sonra Hazreti İsa'yı ziyaret edeceğiz. İsa peygamberin cennetine gideceğiz. Annemiz Meryem Hatun getirecek oğlu İsa'yı. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ki İsa Aleyhisselam cennette onu ziyarete gelenlerin huzuruna çıktığında saçları adeta ıslak gibi yaş, kıvırcık kıvırcık saçlarıyla, o güzel yüzüyle, tebessüm eden mübarek çehresiyle annesinin elinden tutmuş, bir imtihan, bir sır, bir mucize, Meryem'le oğlu İsa Aleyhisselam gelecek. Biz cennette Allah'ın gönderdiği İncil'i Hazreti İsa'nın sesinden dinleyeceğiz. Ölüleri dirilten nefes İsa Aleyhisselam. Körlerin gözünü açan İsa Aleyhisselam.
Cennette ey İsa, doğumun nasıl bir şeydi? Bize Kur'an-ı Kerim anlattı ama çok az bir bilgi var. Ey Meryem anne, bir de sen anlatsana. Hani teyzen karşına gelince çok utanmıştın. Bu çocuk nereden oldu Meryem deyince, keşke ölüp gitseydim ya Rabbi ne zormuş demiştin. Ey Meryem anne, artık cennetteyiz. Seni incitecek adamlar cehennemde daha gelemezler. Biz dünyada da senin söylediklerine inandık. Vallahi burada da inandık. Bize anlatsana İsa'yı doğurduğun günleri. Ey İsa, ölüleri dirilttin, on iki tane adam Müslüman oldu. Bu nasıl oldu? Yani on iki kişi niye Müslüman oldu ki? Anadan doğma körlerin gözünü açıyor Hazreti İsa. Elini sürdüğü yerde hasta olan beden şifa buluyor Allah'ın izniyle. Nasıl oldu da on iki kişi Müslüman oldu ki? İsa peygamberimizle sohbet edeceğiz. Doyamayacağız. Zaman gene bitecek. Akşam ayrılırken ölüleri dirilten İsa aleyhisselam ve anaların anası Meryem anamız cennetten hediye verecek herkese. Onunla geleceğiz. Sizin oğlunuz, kızınız, emminiz, dayınız cennette size gelince, sizden daha aşağı derecede cennette olanlar size gelince onlar da sizi ziyaret edecek. Şu ne ki diyecekler, bunu biz görmedik. Sen diyeceksin ki bizi Allah İsa peygamberi ziyarete göndermişti. Rabbimiz bizi İbrahim Halilurrahman'ı ziyarete göndermişti. Şunu İbrahim peygamber hediye etti, şunu Musa aleyhisselam hediye etti, bunu Hazreti İsa verdi diyeceğiz. Allah'ım bunu bize nasip et ya Rabbi. Peygamberimiz aleyhisselam bir kere daha sordu diyor Allah. Cenneti çoğaltayım mı? Daha ne kaldı ki ya Rabbi? Bindik cennetin atlarına, arabalarına, izni olanlar, müsaadesi olanlar, vizesi olanlar gidecekler cennetin bir yüce makamına, Firdevs tepelerine. Firdevs'in geniş avlusunda oturacağız. Ve Hazreti Hatice annem, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle Hazreti Hatice çıkıp gelecekler. Hazreti Hatice annem, hoş geldiniz ey Müslümanlar. Selam size, her şey buraya kadardı. Sabretmenize karşılık cennetiniz mübarek olsun. İşte Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa.
Ziyaretimize hoş geldiniz. Hazreti Peygamber hanımı Hazreti Hatice anamıza teşekkür edecek. Biz Resulullah'la karşılaştığımız için, Hazreti Peygamber'in cennet evine misafir olduğumuz için gönlümüz coştukça coşacak ve ve görevli melekler bir kitap getirecekler Hazreti Muhammed'in önüne.